Merhaba sevgili boğa ve yükselen boğalar. Ağustos ayı aylık burç yorumlarınızla karşınızdayım. Sevgili boğalar, 23 Ağustos'a kadar Güneş Aslan Burcu'nda, yani sizin 4. evinizde. Dolayısıyla da 4. evinizin konuları aktif olacak. Yani gündeminizde ailevi ilişkiler, ailevi konular daha yoğun olacak gibi görünüyor. Özellikle İlişkisi olanlar için söz, nişan, evlilik teklifi gibi güzel gelişmeler söz konusu olabilir. Eviniz, evinizin konforu için alışverişler yapabilirsiniz. Tadilat, tamirat yaptırmak istiyorsanız yine bunlar için çok güzel bir dönemdesiniz. Yeni bir ev alabilirsiniz, yeni bir eve taşınabilirsiniz, bir evinizi, bir mülkünüzü kiraya verebilirsiniz, yeni bir mülk kiralayabilirsiniz. Ya da uzun zamandır nakde çevirmeye çalıştığınız bir gayrimenkulünüz varsa yine onunla ilgili güzel şartlarda bir satış söz konusu olabilir gibi görünüyor. 12 Ağustos'ta Kova burcunda bir dolunay gerçekleşecek ve bu dolunayın etkisiyle birlikte kariyerinizde beklediğiniz gelişmelerin sonuçlandığına tanık olabilirsiniz. Yaptığınız bir iş görüşmesinden dönüş sağlanabilir. Yeni bir işe başlayabilirsiniz. Beklediğiniz terfi gerçekleşebilir. Dolayısıyla sorumluluklarınız artabilir gibi görünüyor. Beklediğiniz bir prim ödemeniz varsa bu prim ödemesi gerçekleşebilir. İş yerinizdeki koşullarınız iyileşebilir. Özetle kariyerinizle ilgili bazı gündemleriniz netlik kazanabilir bu dolunay sürecinde. Yine kariyerinizle ilgili ne istediğinizi en iyi siz biliyorsunuz. Bu nedenle de başkalarının fikirlerini duymazdan gelin ve kendi bildiğiniz yolda emin adımlarla ilerleyin diyor bu dolunay sizlere. Tabii bu karar aynı zamanda evlilik düşünen yükselen boğalar için de geçerli. Yani evlilik kararı da verebilirsiniz. Evlilik teklifi alabilirsiniz. Evlilik teklif edebilirsiniz. Evlenebilirsiniz. Evli çiftler çocuk sahibi olmaya karar verebilirler. Çocuk beklentisi olanlar için hamilelik haberi alma ihtimali söz konusu olabilir. Tüm bu konularla ilgili ne istediğinizden emin bir şekilde yolunuzda ilerlemeniz gerektiğini söylüyor gökyüzü bu dolunayla birlikte sizlere. Mars'a baktığımız zaman Mars 20 Ağustos'a kadar Boğa burcunda, yani sizin yükseleninizde olacak. Gerek kariyer gerekse genel olarak yaşamınızla ilgili gerekli mücadele gücünü bulabileceksiniz. Biraz yorulacaksınız gibi, biraz temponuz artacak, biraz dinamik olacaksınız. Böyle zamanlar içerisindesiniz. Bu ay gökyüzü sizin yoğun temponuza yardımcı olacak desteği de sağlıyor olacak bir taraftan size.
20 Ağustos itibariyle Mars İkizler Burcu'na geçecek ve finansal konulardaki temponuz biraz daha hızlanacak gibi görünüyor. Daha fazla hesap kitap yapıyor olabilirsiniz. Belki ticari bir alana yatırım yapma planları içerisinde olabilirsiniz. Hızlı geri dönüşü olan ama riski az olabilecek bir yatırım arayışı içerisinde olabilirsiniz. Yine finansal konularda böyle suyun başını tutabileceğiniz hesaplar içerisinde olabilirsiniz gibi görünüyor bu ay içerisinde. 23 Ağustos itibariyle de Güneş Başak Burcu'na geçecek. Bu geçişle birlikte aşk, çocuk, hobi konuları hareketlenmeye başlıyor sizin hayatınızda. İlişkisi olmayanlar için yeni bir ilişki başlayabilir. Evliyseniz hamilelik haberi alabilirsiniz. Size keyif veren bir hobinize daha fazla zaman ayırmak isteyebilirsiniz ya da yeni bir hobiye başlayabilirsiniz. Çok da güzel olur gibi görünüyor. 27 Ağustos'ta Başak Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek ve bu yeni ayın etkisiyle birlikte kendinize güzel bir tatil armağan edebilirsiniz. Çocuklarınıza zaman ayırabilirsiniz. Onların gündemlerine yoğunlaşabilirsiniz. Onların eğitimi ya da onların geleceği için titizlendiğiniz yeni kararlar arifesinde olabilirsiniz gibi görünüyor. Ağustos ayının sizlere güzellikler getirmesini temenni ediyorum. Abone olup bildirim zilini açıp beğeni ve yorumlarla da destek olduğunuz için hepinize gönülden teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın.